Arkadaşlar, bu güzelimizin adı Klematis jackmania. Bütün yaz boyunca çiçeklenen, gördüğünüz gibi yaklaşık 2 metreye 3 metre kadar genişleyebilen çok güzel ana tür ve tip 3 klematis. Yani kışın komple buduyorsunuz. Yazın kendisi yeni dal üzerinde çok fazla sayıda çiçek açıyor. Ben bu klematislerimi her sene muhakkak bir tane, iki tane gördüğünüz gibi burada lamine ederek toprağa, yani bir dalını sokarak çoğaltmaya çalışıyorum. Burada gene bu şekilde böyle bir çoğaltma düzeneği kurdum. İki tane çoğaltmaya çalıştığım klematisim, dallarım toprak içine sokmuş bulunmaktayım. Bununla ilgili videomu görebilirsiniz. Arkadaşlar, klematislerinizi, bu güzelleri muhakkak eğer yapabiliyorsanız güllerle kombine edin. Bakın burada ne kadar güzel bir beyaz gülümüz var. Klematislerimiz büyüdükçe bu güllerle karışacak ve muhteşem bir görsel şölen ortaya çıkacak. Evet, klematisleri siz de bahçenize muhakkak çevrenizden bulabiliyorsanız alıp ekin ve onlarsız artık bir bahçe düşünemeyeceksiniz. Evet, Jackmania gerçekten çok güzel bir tür. Çok tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenme atmayı unutmayın. Hoşça kalın.